Gerçekten at izi it izine karışmış durumda. Ekrem İmamoğlu'yla da benim artık özel hesabım var. Ben bugüne kadar Ekrem İmamoğlu aleyhine hiçbir şey yapmadım. Benim umurum değil. Ben çünkü güncel siyasete inanmıyorum. Mustafa abi çok iyi biliyor. Doğru mu?
Evet.
Siyaset palavra olduğuna inanıyorum.
Yani yıllardır bunu söylüyorsun.
Kazanıyorsa Kürtlersiz kazansın.
Kazanıyorsa kazansın. Kürtlersiz %9 alsın. Zaten Meral Danış %9 alır da İmamoğlu kazanırsa kusura bakma Murat Kurum'un asması lazım kendini yani.
Hayır, bir de helal hoş olsun ya, adamın hakkı deriz yani.
<laughs> Yani. O zaman da Murat Kurum'a hesap sorarsınız arkadaş nasıl başarısı.
Ya veya AK Parti'ye veya Cumhur İttifakı'na nerede yanlışlık yaptık deriz.
Ya da AK Parti'ye. He. Tabii. Tabii aynen aynen. Ama Ekrem İmamoğlu görüyorsun Kürtlerdeki değişikliği. Kürtlerin sırtına basarak kazanamayacağını görüyorsun. Ve her türlü, evet risk alarak söylüyorum, her türlü şerefsizliği yapıyorsun. Adam satın alma, adam kayırma, ona buna paralar dağıtma. Kürtleri sırf yeniden sırtına binebilmek için. Bak bugün tweet attım. CHP'li delegelere rüşvet vermeye benzemez bu iş ha. CHP'li delegelere rüşvet vermeye devlet karışmıyor. Bugünkü düzende devlet bilse bile karışmıyor. Ben bildiğini biliyorum, ben raporunu okudum. İlgili devlet kurumunun CHP'li delegelere nasıl rüşvet dağıttığını raporunu okudum. Mustafa abi de okuduğum gün söyledim. Yalan mı?
Evet. Söyledin.
Okuduğum gün söyledim. Bak benim kimseden korkum yok ha. Kimseden korkum yok. Gerekirse devletten de korkmam, gider açıklarım. Devletin işlerine ben karışmam. Devletin kendince bir raconu var. Ama CHP'li delege rüşvete benzemez. Adam satın almaya, ajan tutmaya, ajan kullanır gibi adam kullanmaya yaparsan kazansan da elinde kalır. Kazansan da elinde kalır. Bizim Serkan Kalemciler bugün En Son Haber'in sahibi, ismini vermek istemediğim bu hain kişiye diyor ki ya sen delirdin mi? Ekrem İmamoğlu kazansa bile yarın diyor bu devlet isterse İstanbul'a kayyum da atar diyor bu yöntemlerle kazanırsa.
Atar tabii. Atar tabii, devletle kavga olur.
Diyor ki asla atayamaz diyor o hain kişi. Türkiye'yi tanımamanın bedelini öyle bir ödeyecekler ki artık Kürtler değil de bu hainler bedel ödesin be. Yeter şu Kürtlerin bedel ödedi. Yanlış mıyım?
Ya çok doğru.
Yeter mi şu işi 8 senedir ama Kürtler de artık herhalde manzarayı görsün.
Kürtler 8 senedir değil, 100 senedir
Öyle.
100 senedir de evet doğru.
bedel.
Tabii özellikle yani Diyarbakır çok hareketliydi.
Ne diyorsun şu işe?
Urfa da çok hareketliydi. Ben Leyla Zana'nın zaten Nevroz'da konuşma yapacağını hepimiz biliyorduk.
Tabii tabii.
Ve çok da coşkulu bir konuşmaydı. Üstelik çok da kısa sürdü. Yani totalde bir 8-9 dakikalık bir konuşmaydı ama mesajları çok netti.
Evet.
Hakikaten evet, Kürtçe yaptı.
Kürtçe yaptı konuşmasını sadece.
Çok kısa bir kısmını Türkçe söyledi. Zaten Leyla Zana'nın Kürtçesi o kadar fasih bir Kürtçe ki. Yani çok fasih bir Kürtçe tabii.
Öyle mi?
1991 yılından hatırlıyoruz.
Ha öyle mi? Oradan.
<laughs> İlk
<laughs>
Fasih dedin güzel demek yani.
meclis. Tabii
Tabii güzel, öyle
Fasih, öz fasih.
öz yani.
hakikaten yani böyle şey olmayan, herkesin anlayabileceği, herkesle konuştuğunda hiç böyle sıkıntı.
Kırmanço deniliyor değil mi ona?
Tabii kurmancı deniliyor.
Kırmançı evet.
Zaten galiba Leyla Hanım da Kürtçeyi çok çok sonradan öğrendi.
Öyle mi?
Ve tabii Leyla Hanım'ın zaten sembolik bir anlamı da var. Yani hem 91'de az önce hocamın söylediği gibi hem de şeyde de var.
Evet, o meclisteki
Sadece 91'de değil. Mesela hatırlarsınız bence ikiniz benden daha iyi hatırlarsınız. 2006 23 Ocak 2016 yılında Leyla Zana biten çözüm süreci ve bu başlayan şehir savaşlarının Kürt halkına verdiği zararları telafi etmek için Erdoğan'dan randevu istemişti.
zararı söylemişti, evet. O da dedi ki milletvekili yeminle et ondan sonra gel dedi.
Evet, evet hatırlıyorsunuz.
O da etmeyeceğim dedi.
Aynen öyle. O da etmeyeceğim dedi ve o tabii orada yani dolayısıyla her zaman sorumluluk, evet ve sorumluluk alan biri ve yani kendisini de ortaya atmaktan da çekinmeyen biri ki bunu Nevroz'daki konuşmasında da gösterdi.
Köye çekildi. Dik duruşunu bildiğimiz
Nevroz'daki konuşmasında dikkati çeken iki nokta vardı. Birincisi kendi irademize sahip çıkacağız ve oylarımızı kendi partimize vereceğiz çıkışıydı. Üstelik bir yanda da şöyle bir çıkışı da vardı. 93 Özal sürecine, Özal'da başlayan o zaman PKK'nın silah bırakma sürecine bir gönderme vardı ve 93 yılındaki o iradeyi yeniden gösterecek misiniz diye halka hitaben böyle güçlü bir retorikle de sundu. Üç kere yok 1993 yılındaki
2013 yılındaki ha, bu Ahmet Türkler'in Beka'ya, Apo'nun yanına gidişi.
evet tam da o Talabani'nin de araya girip Cengiz Çandar'ın tabii özel şey aldığı, özel görev aldığı,
Evet. Cengiz Çandar'ların beraber. Özallı.
Özal'ın çok büyük bir irade gösterdiği döneme bahsediyordu. Orada tabii Öcalan da güçlü bir faktördü.